Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün sizlere artmış olan, az kalmış lahanalarınızı değerlendirebileceğiniz bir tarif vereceğim. Çünkü gerçekten lahana bazen artıyor. E, kapuska yapsanız az oluyor, işte yemek yapsanız az oluyor. Bu konuda size yardımcı bir tarif. Yemeğimizin adında da belirttiğim gibi ne kapuska ne pilav, ikisinin arasında bir şey oldu. Ama gerçekten çok lezzetli oldu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Yapıp da beğenmediğim hiçbir şeyi paylaşmıyorum arkadaşlar. Tadı güzel değilse kesinlikle sayfama koymuyorum. Bundan emin olabilirsiniz. Lahanayı sevmeyenler için bir şey diyemeyeceğim tabii ki ama lahana seviyorsanız bu tarife de mutlaka bayılacaksınız. Ama şu an bu tarifi izlediğinize göre lahana seven birisiniz demek ki. Malzeme listemizi de verdiğimize göre hadi o zaman tarifimize geçelim. Lahanam temizdi. Doğramadan önce yıkamıştım. Ama bir kere de doğradıktan sonra yıkadım. Çünkü lahanamı biraz buharda pişireceğim. Ee, onun için biraz sulu olmasını istedim.
Lahanamı tencereye aldıktan sonra ağzı kapalı bir şekilde bir beş dakika kadar buharda pişiriyorum. Bulgur ölçüm bir su bardağı. Göz kararı koymak isterseniz diye de e, tabakla da bardakla da gösterdim. Bulgurumuzu ve sıcak suyumuzu da ilave ettikten sonra ağzını kapatıp orta ateşte bulgur ve lahanamız yumuşayana kadar pişiriyoruz. Arada yemeğimi kontrol ettim. Biraz diri geldi. Biraz daha su eklemesi yaptım. Ardından bir beş dakika daha pişirip altını kapattım. Yemeğimiz pişti. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Lahanalı pilavım e, yemeğe hazır. E, farklı bir sunum yaptım. Size de göstermek istiyorum. Dereotu bu pilava çok yakışıyor. Mutlaka bu esnada altını kapattıktan sonra doğrayıp bolca içine ekleyip karıştırabilirsiniz. Aynı zamanda yeşil soğan da yakışır. Yeşil soğanı da tabii ki aynı şekilde küçük küçük doğrayıp e, ikisini karıştırıp tencerenin içine atıp tamamen de karıştırabilirsiniz. Sunum esnasında üzerine de koyabilirsiniz.
Bilmiyorum daha önce kapuskayı hiçbir şey bu şekilde sunumu yaptınız mı? Umarım beğenirsiniz. Benim çok hoşuma gitti. Elinizde bu kalıplardan yoksa da pilavımızı servis tabağına alıp üzerine yeşilliğimizi koyarak da güzel bir görünüm sağlanacaktır. Evet, servisimiz de bu şekildeydi. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun diyorum. Videomu izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.